Baycu Noyan, on üçüncü yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nun önde gelen komutanlarından biri olarak tanınır. Moğol istilaları sırasında Anadolu'ya düzenlediği seferlerle Selçuklu Devleti üzerinde büyük bir etki yaratmış ve Türk tarihinin önemli figürlerinden biri haline gelmiştir. Onun liderliğinde Moğol ordusu, Anadolu'ya bir dizi akın düzenleyerek Selçuklu Sultanlığı'nı Moğol tahakkümü altına sokmuştur. Baycu Noyan, Moğol İmparatorluğu'nun önemli bir komutanı ve CengizHan'ın torunlarından gelen bir askeri liderdir. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte Moğolların Batı Asya'daki yayılmasında aktif rol oynadığı bilinmektedir. Baycu, özellikle Hülagü Han'ın Batı seferleri ve Anadolu coğrafyasındaki faaliyetleriyle tanınır. O, sadece bir komutan değil, aynı zamanda askeri stratejileriyle de dikkat çeken bir isimdir. Sert ve otoriter bir lider olarak bilinen Baycu, ordusunu demir disiplinle yönetmiş ve Moğol askeri sisteminin etkinliğini Anadolu'da göstermiştir. Baycu Noyan, Moğol generallerinden biri olarak Anadolu'daki Moğol ilerleyişini yönlendiren kilit isimlerden biridir. bin iki yüz kırk bir yılında Moğol orduları Doğu Anadolu'ya girerek Erzurum'u ele geçirdi. Baycu, bu seferlerin en önde gelen isimlerinden biri olarak büyük bir rol oynadı. Anadolu'daki Selçuklu hakimiyetini zayıflatmak için planlı bir strateji izledi ve Moğol askeri tüzüğünü bölgeye uygulamaya koydu. bin iki yüz kırk üç yılında Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev ile Moğol orduları arasında gerçekleşen Köse Dağı Savaşı, Anadolu'daki Moğol hakimiyetinin başlangıcı oldu. Baycu Noyan komutasındaki Moğol ordusu, Selçuklu kuvvetlerini ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu savaş sonucunda Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara bağlı bir hale geldi ve Moğol baskısı altında kaldı. Köse Dağı Savaşı, Anadolu tarihinde bir dönüm noktası oldu. Baycu Noyan'ın liderliğindeki Moğol ordusu, sayıca daha az olmasına rağmen Selçuklu ordusunu bozguna uğrattı. Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev, savaş alanından kaçmak zorunda kaldı ve Moğollara direnemedi. Moğollar, Anadolu'yu yağmalayarak birçok şehri ele geçirdi. İstanbul'a kadar uzanabilecek bir tehdit oluşturdular. Ancak Anadolu'daki Moğol varlığı güçlü direnişlerle de karşılaştı. Bu savaşın sonucunda Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara vergi vermek zorunda kaldı ve bir Moğol vasal devleti haline geldi. Baycu Noyan, Selçuklu tahtı üzerinde de etkili oldu ve Selçuklu sultanlarını Moğollara bağlı bir şekilde yönetmeye zorladı. Bununla birlikte Moğolların Anadolu'da kalıcı olup olmayacağı konusunda tartışmalar devam etti. Baycu'nun sert yönetimi halk arasında büyük tepkiye neden oldu ve Anadolu'da Moğol otoritesine karşı gizli direniş hareketleri başladı.
BaycuNoyan, Anadolu'daki Moğol yönetimini sert kurallarla idare etti. Selçuklu Devleti, Moğollara yıllık haraç ödemek zorunda kaldı ve birçok yönetici doğrudan Moğollara hizmet etmek durumunda kaldı. Vergilerin ağırlaştırılması ve baskıcı yönetim anlayışı, Anadolu'daki halkın Moğollara karşı tepkisini artırdı. Bu dönemde Anadolu'da birçok ayaklanma çıktı. Ancak BaycuNoyan bu isyanları acımasızca bastırdı. Anadolu'da Moğol hakimiyetinin oturtulması sürecinde BaycuNoyan askeri üsler kurarak bölgedeki stratejik noktaları denetim altında tuttu. Moğol askeri düzeninin Anadolu'daki şehirlerde uygulanmasını sağladı. Aynı zamanda yerel yöneticileri Moğollara bağlı hale getirmek için sert bir politika izledi. Moğollar, Anadolu'yu doğrudan yönetmek yerine Selçuklu sultanlarını kukla hükümdarlar olarak kullanmayı tercih etti. BaycuNoyan, Selçuklu Devleti'nin iç işlerine doğrudan müdahale ederek sultan değişimlerinde etkili oldu. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'den sonra tahta geçen sultanlar Moğollara sadık kalmak zorundaydı. Baycu, devletin en üst düzey yöneticilerine baskı yaparak Moğol siyasetini Selçuklu Devleti'ne kabul ettirdi. Moğolların askeri üstünlüğü sadece sayılarından değil, aynı zamanda taktiklerinden de kaynaklanıyordu. BaycuNoyan, Moğol askeri doktrinini Anadolu'da uygulayarak savaşlarda hız, disiplin ve psikolojik üstünlük sağladı. Moğollar, düşmanlarını yıldırmak için vahşet uygulamaktan çekinmiyordu. Anadolu'daki seferlerinde hızlı süvari birlikleri kullanarak düşman hatlarını çökertti. Köse Dağı Savaşı'nda Selçuklu ordusunun moralini bozarak savaşın başında psikolojik üstünlük sağladı. Baycu'nun ordusu ani saldırılar, sahte geri çekilmeler ve pusu taktikleriyle Anadolu'da birçok zafer kazandı. Moğol ordularının bu sistemli ilerleyişi, Anadolu'daki direniş hareketlerinin başarısız olmasına neden oldu. Baycu Noyan'ın Anadolu'daki hakimiyeti, Moğol siyaseti içerisindeki değişikliklerle birlikte sarsıldı. Onun yerine Moğol generallerinden Argun Ağa görevlendirildi ve Baycu bir süre sonra Moğol sarayında güzel bir pozisyonda yer alsa da gücünü kaybetmeye başladı. Nihayetinde Moğol İmparatorluğu içindeki taht kavgalarının ve siyasi değişimlerin bir sonucu olarak BaycuNoyan gözden düştü ve idam edildi.